Closer to me, where you I will be.
Herkese selam. Videonun girişini yapmayı unuttuğum için gelecekten videonun girişini yapmaya geçmişe geldim. Böyle de saçma bir şey. Montaj yaparken fark ettim. Videonun girişi yok. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Melis. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi led ışığı nasıl duvara yapıştırdığım ve kendi renklerimizi nasıl yapabildiğimizi göstereceğim. Led ışık kutu açılımı videomda birçok soru aldım. LED'i nasıl yapıştırmamız hakkında, silikonlu mu yoksa silikonsuz mu, işte nerelere yapışıyor, renklerimizi nasıl yapıyoruz diye böyle, böyle bir sürü soru vardı. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Benim aldığım led yapışkanlı. Yani ekstra bir yere yapıştırmanız için yapışkan kullanmanıza gerek yok. Ama şöyle masaların altlarına ya da böyle mobilya tarzı şeylere yapıştırırsanız eğer tekrardan bir yapıştırıcı kullanmanıza gerek yok. Zaten benim aldığım ürün yapışkanlı. O videoda açıklama kutusuna bırakmıştım nerede aldığımı. Bu videonun açıklama kutusuna da yine aynı linki bırakacağım. Bu arada dudağımın üstü yara oldu. Ruju falan taşırmadım. Merak edersiniz diye söyleyeyim dedim. Ben ledim yapışkanlı olmasına rağmen silikon tabancası kullandım. Çünkü duvara yapıştırdım. Duvardan böyle gelip şu şekilde yapışkanı tavana gelecek şekilde böyle geçti. Araştırmalarıma göre şu yazıyordu. Eğer duvara yapıştıracaksınız ekstra silikon tabancası kullanmalısınız diye. Çünkü ne kadar masada falan tutsa da ya da kitaplık tarzı mobilyalarda led tutsa da duvarda bir süre sonra çıkıyormuş. O yüzden ben silikon tabancasını kullanarak LED'i yapıştırdım. Buna videonun ileri yerlerinde de söylüyorum. Evet, tekrardan ama girişinde merak edenler için hızlıca geçiyorum. Ben LED'i Aralık sonu gibi almıştım. Şu anda Mayıs'ın ortasındayız. Hala kullanıyorum. Hiçbir sorun yok. Bütün tuşları çalışıyor. Kumandası böyle. Buradaki bütün renkler çalışıyor ve bunun üzerinden de kendi renklerimizi yapabiliyoruz. Sanırım her LED'de kendi renk yapabilme özelliği yokmuş galiba ama benimkinde var. Videoya geçmeden önce beni Instagram hesabımdan takip etmek istiyorsanız buraya bırakıyorum ve şimdi videoya geçelim. Şimdi LED'i takacağım. Odam çok saçma duruyor çünkü bugün odamı da değiştiriyorum. Bu led böyle çok gerçekten saçma duruyordu. Fişe takılarak çalıştığı için buradan böyle geçirmeyi düşünüyorum ve bunun arkasında küçük bir fiş var. Oradan geçireceğim. İnternette okuduğum kadarıyla ya da bir yerde mi duymuştum hiç hatırlamıyorum ama masaların altlarına falan çok kolay yapışıyor. Şimdi şöyle <gasps> bilgisayarı eziyordum. Bunun burası çıkıyor ve yapışkanlı. Ama masalarda, kitaplıklarda falan yapıştığı zaman kolay yapışıyor. O yüzden duvarda çok kolay yapışmıyormuş. Biz de silikon tabancasıyla beraber yapıştıracağız ne olur ne olmaz diye.
Şimdi bunu taktık, bakalım. Takayım mı?
Tak.
Ay çok güzel oldu.
Şimdi bekleyin.
Hem şansına ver.
Bakayım şu an nasıl durdu.
Süper oluyor.
Evet, güzel oldu. Herkese tekrardan selam. Bugün farklı bir gün. En son LED'in duvara yapıştırma bölümünü çekmiştim ama renklerini yaptığım bölümü çektim mi bilmiyorum. Mobilyalarımı falan da yerleştirip dizdim. Şimdi rahat rahat size LED'i gösterebilirim. LED videomda bana sorduğunuz birkaç soru vardı. Bunlardan biri, LED'im hala çalışıyor. Ben alalı Aralık sonu falan gibi gelmişti. 4 ay falan oldu işte ve hala çalışıyor. Hiçbir sorunu yok. Ben ilk başta kendi renk ayarlarımı yapmasını anlamamıştım. Daha sonrasında olayı çözdüm. Ve en çok gelen sorulardan biri de renk ayarlarını nasıl yaptığımdı. İlk başta kumandayı göstereceğim size. Kumandanın üzerine bir sürü renk var. 20 tane renk gözüküyor ama siz tabii ki de istediğiniz her rengi yapabiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz. Ben her rengi şu an tam olarak çözmüş değilim ama en çok istediğim rengi yaptım. O yüzden üzülüyordum ben. Böyle Şu anda açık ama çok ışık olduğu için karşımda renkleri göremiyorsunuz. Birazdan kamerayı arkasını çevireceğim ve o zaman görebileceksiniz. Ben LED'i şu renk için aldım açıkçası. Böyle sıcak, yoğun bir pembe olsun diyordum. Ya da pembenin her tonu. Ama kumandadan yapıldığı zaman bu ayar olmuyor. Yani kumandanın üzerindeki renklere bastığınız zaman olmuyor. Kendiniz yapmanız gerekiyor. LED videomda bir iki kişi şey de yazmış. Daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Sanırım bir iki kişi de, her neyse bu önemli değil. Renk körü müsün falan yazmışlar. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Gerçekte canlı gördüğünüzle kamerada gördüğünüz renkler aynı olmuyor maalesef. Ve ben kumandanın üzerindeki renklere göre söyledim. Kumandanın üzerinde zaten renkler var. Şimdi göstereceğim. Açı da çok saçma oldu şu anda. Geçici süreliğine sizi böyle koydum. Bakın şimdi. Bu LED'in kumandası. Şurası biraz çıktı benim. Ben bu renkleri söyledim işte. Yani şöyle daha iyi oluyor. Kırmızı, yeşil, mavi ve beyazın tonları. Ve gördüğünüz gibi kırmızıdan turuncuya ve sarıya doğru iniyor. Burada da yeşilden açık yeşil, açık mavi ve daha sonrasında hani ama biraz içine turkuaz katılmış açık mavi. Ve burada lacivert, biraz daha açık mavi. Bunu da odaklı. Mor, pembe ve beyazın şu tonları. Bu beyazın tonları burada bir tane beyaz, iki pembe, iki mavi gözüküyor. Bunları tıkladığın zaman böyle yeşil alt tonlu, pembe alt tonlu, mavi alt tonlu renk veriyor. Böyle direkt beyaz gibi vermiyor açıkçası. Biraz daha renk oynamalı gibi. Şu an gördüğünüz gibi şunları basarak gösterdim ve üzerindeki renklere göre söyledim ben zaten. Ama kamerada dediğim gibi çıkmadı ve ben şey de söyledim yani mesela yeşile basıyorsunuz ama ya da şöyle söyleyeyim. Şuradaki pembe, ben pembeye bastığım zaman şimdi göstereceğim size pembe rengi gibi olacak sanıyordum ama öyle değil. Mora bastığınız zaman daha mavimsi gibi. Yani kamerada hele daha böyle mavi çıkıyor. Mor gibi çıkmıyor zaten. Tam olarak mor da değil ama buradaki şey mor olarak gösteriyor. O yüzden ben bunlara göre söyledim. Neyse çok uzatmadan kendi renk ayarlarımızı nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi ilk önce şuradan gösterebilirim. Buradan da göremiyorum. Şu bölümü DIY 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yazan bölümü sizin kendi renklerinizi yaptığınız bölüm. Şu an mesela şuradan bir renge tıkladığınız zaman ve şuradaki kırmızı ok işareti, yeşil ok işareti ve mavi ok işareti de bu renkleri azaltıp çoğaltmak demek. Mesela kırmızıya basıp onu azaltıp çoğaltamıyorsunuz. Direkt sıfırdan beyazın üzerinden yapmanız gerekiyor. Şunu fark ettim. LED'i olan kişilerin yapamamasının sebebi sıfırdan başlamadıkları için ya da mesela buradaki tuşa basıyorsunuz diyelim. Renk tamamen beyaz değil, yine oynatmıyor. O yüzden onu mesela sıfırlamanız gerekiyor. Sıfıra getirmeniz gerekiyor. Şimdi size renkleri göstereyim. Şu anda göstersem de yine de aynı şekilde gözükmüyor. Şimdi daha iyi görebilirsiniz ama şu anda mesela odam çok Neon pembe gibi. Ama mesela kamerada gördüğünüz gibi o kadar belli olmuyor. Odamın bütün ışıklarını kapattım. Karanlık odada bu şekilde. Böyle daha anlaşılır gibi aslında. Odanın havasından. İlk önce kumandadaki rengi göstereyim. Mesela ben bu renk yaptım ama kumandadaki pembe böyle. Bakın şimdi. Bu kumandadaki pembe renk. Ve kamera da şu anda mavi gibi duruyor. Yani biraz mavi yansımalar ama daha lila gibi. Böyle yakınlaştığım zaman anlayabilirsiniz. Buradan daha iyi anlaşılıyor. Bu daha mor gibi mesela. Ama mor olduğu hiç belli olmuyor. Bu işte direkt mor. Ama siz mavi görüyorsunuz. Yani şu an burada da aslında o kadar da şey durmuyor. Daha mavi duruyor. Ama şimdi mavi açayım. Bakın mavi. Anladınız mı aradaki farkı? Bakın bu pembe. Ama benim gösterdiğim pembe tamamen farklıydı. Her neyse, şimdi ilk önce kumandayı aldınız. İlk önce buradaki 1'e basıyorum. Renk böyle beyaz. Şimdi bunun rengini göstereceğim nasıl yapılıyor. Mesela ben şu an pembe yapmak istiyorum diyelim. Şimdi biraz ışık mı versem? Bu mavi bölüm, yeşil bölüm ve kırmızı bölüm. İlk önce mesela yeşil bölümün ok tuşunu aşağıya doğru indiriyorum. Renk gördüğünüz gibi bayağı basılı tutuyorum böyle. Bakın renk değişti. Şimdi maviyi azaltmayı deneyelim. Maviyi çok azalttık. Biraz mavi ekliyorum. Bir de böyle göstereyim. Şimdi sıfırladım. Maviyi şu aşağıdaki ok tuşuna basarak azaltıyorum. Basılı tutuyorum şu anda. Şu an yeşil oluyor. Bakın çok yeşil oldu. Böyle değişiyor. Şimdi mavi yoğunlaştırıyorum. Yeşili azaltıyorum. Yeşili olabildiğince azaltıyorum. Maviyi azaltalım. Bu daha mor gibi oldu çünkü. Buradan pembenin yoğunluğunu ayarlıyorsunuz böyle. Sadece bu kadar sıcak renkler de değil. Ben şey de yapmayı seviyorum. Gold rose gibi. Şimdi kırmızıyı azaltacağım.
Kırmızıyı biraz azalttım. Maviyi yoğunlaştırdım şu an biraz. Yeşili de yoğunlaştırıyorum. Hayır, tam tersiymiş. Kırmızıyı yoğunlaştırıyorum şimdi. Şu an gold rose oldu o da. Şimdi sıfırdan göstereyim. Çünkü çok karışık yaptım bunu. Sıfırladım. Yeşili olabildiğince azaltıyorum. Şu an azalttım, azalttım, azalttım. Maviyi azaltalım bakalım nasıl olacak. Evet, maviyi azaltıyorum. Yeşili bir tık, evet bir tık yükselttim ve şu an gold rose gibi oldu. Bakın kırmızıyı azalttığım zaman o da direkt maviye dönüşmeye başlıyor. Maviyi biraz azaltıyorum ve daha sıcak böyle bir gold rose rengi elde etmiş oluyorum. Bu şekilde. Ben mesela şöyle göstereyim. Kırmızıyı komple azaltalım. Yeşili yoğunlaştıralım. Maviyi azaltalım bakalım. Şu an inanılmaz bir yeşil oldu. Çok çirkin bir yeşil oldu. Maviyi fullleyelim bakalım. Araba sürüyorum sanki şu an. Bu da Gold Rose'un mavili olanı oldu. Bebek mavisi gibi oluyor şu anda. Yeşili azaltalım. Şu an inanılmaz koyu bir mavi oldu. Yeşili azalttık ama bakalım kırmızıyı azaltınca ne oluyor? Çok yoğun bir mavi oldu bu sefer. Mor yapmayı deniyorum ama maviyi biraz azaltalım. Aa, çok değişik bir renk oldu şu anda. Mavinin üzerine kırmızıyı fullesem. Pembeye dönüşüyor. Şu an evet. Şu an mor gibi oldu ama benim istediğim böyle pembe kadar yoğun bir mor. Yeşili azaltalım. Sanki yapabilirmişiz gibi. Mor maksimum böyle oluyor. Şimdi pembede bırakacağım. Bakın şimdi benim istediğim pembe buydu. Bu pembeyi görmek istiyordum ben. Kumandadaki pembeyi gösteriyorum aradaki fark için. Bu bayağı mor gibi. Bakalım burada arka plan nasıl duruyor. Kendi pembemi yaptığım zaman arka plana çok kötü bir renk yansıyor ama şu an Bu açık kaldığı zaman daha güzel yansıyor. Ve şunu yaptım ben. LED'i buraya yapıştırdığım için videolarımda renk ışığı çok kötü olmuştu. Yani yetersiz ışık gibi duruyordu. Ama ben yoğun pembeyi kullandığım için, o kendi yaptığım pembeyi kullanmaya çalıştığım için öyle oldu. Onda çünkü arka planı hiç aydınlatmıyor. Yani bayağı şöyle duruyor. Bakın şu an ışık kapalı ve ledler açık. Ben sandım ki LED'i tavana yapıştırdığım için bir sorun oldu ama değilmiş. Yani buradaki şuradan sarkıttığım kadar güzel ışık vermiyor ama yine de bence başarılı şu anda. Şuradaki güneş işareti var yukarı ve aşağı. Oradan da ışığı kısıp yükseltebiliyorsunuz. Şu an benimki sonda, mesela kısalım. Arka plandan anlıyorsunuzdur. Şimdi sonu açıyorum. Bu arada kameraya bakmıyorum. Onu yaparken orada kendime bakıyorum çünkü. Daha doğrusu arka plana bakıyorum. Işık ne kadar oluyor diye. Baktım ki herkes kendi rengini yapmak istiyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Tek yaptığınız şey buradaki herhangi birine bastıktan sonra buradaki ok işaretlerinden kırmızı, mavi ya da yeşili yükseltip alçaltmak. Bu şekilde istediğiniz kendi renginizi yapabilirsiniz. Sadece ben şunu anlamadım. Eğer bu konuda bilgisi olan varsa aşağı yazarsa sevinirim. Bu tuşa bastığım zaman mesela ben o pembe rengi yaptım. Çok güzel bir şekilde. Ama buraya nasıl sabitleyeceğim? Yani mesela ben şu tuş pembe olsun istiyorum. Bu tuş başka renk olsun istiyorum. Kendi yaptığım renklerden ama nasıl olacağını bilmiyorum. Her seferinde benim baştan o rengi yapmam gerekiyor. O yüzden bu konuda bilgisi olan varsa yorum olarak yazarsa çok sevinirim. Bir de bunun telefon uygulaması varmış ve telefondan istediğiniz rengi ayarlayabiliyormuşsunuz. O uygulamanın adını bilen varsa yorum olarak yazabilir mi? Ben iPhone kullanıyorum. iPhone'lar için olan uygulamasını yazarsanız çok sevinirim. Umarım bilenler vardır. Çünkü her seferinde kumandayla uğraşmak yerine böyle telefondan yaparsak daha kolay olur. Ve orada çünkü şöyle böyle bir yuvarlak var ve renk tonları var. Yani buradaki gibi tek tek renkler değil. Yani anladınız umarım siz benim ne demek istediğimi. Ya da böyle kısıp açmak gibi değil oradaki. Böyle üzerinden gezdirerek istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Umarım bilenleriniz vardır aranızda. Bu arada linki soranlar da oldu. Hem Instagram'dan hem de YouTube'dan. YouTube'da o led videomun altına aslında link bırakmıştım ben. Bu videonun altına da yine aynı linki bırakırım. Ben çok memnunum bundan ve hiçbir sorunu yok. Hala çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bana sorularınız falan olursa YouTube'da yorum olarak yazabilirsiniz. Her videoya elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ya da buraya koydum Instagram hesabımdan da sorabilirsiniz bana. Videoyu da çok uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Eğer böyle çok güzel bir renk yaparsanız bunu da yorum olarak yazabilirsiniz. Mesela Şu şekilde sıfırladığınız diyelim beyaz oldu. İşte 10 kırmızı aşağı yaptınız. 2 yeşil yukarı, 15 mavi aşağı sallıyorum. Böyle sayısını yazıp hepimiz güzel renkleri yapabiliriz. Sayılarıyla beraber yazarsanız hepimiz böyle güzel renklere ulaşabiliriz bence. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.